Siz toptan, toptan hep beraber, tepeden aşağıya, hep beraber tövbeye muhtaçsınız. Ben size yapılan zulümleri kınadım. Ben hapsi göze aldım, size yapılan haksızlıkları dile getirdim. Ben vazifemi yaptım ama herkesten bunu beklemeyin. Evvela tövbe edin. Biz Müslümanlara zulmedildiğinde sessiz kaldık deyin. O yüzden bugün de bize zulüm yapıldığında herkes sessiz kalıyor deyin. Tövbe edin. Herkesten yiğitlik bekliyorsunuz. Ortamı bilmiyor musunuz? Siz kendinize yapılanı bile konuşamıyorsunuz. Siz zulme uğradık diyorsunuz. Kendinize yapılanı bile internette paylaşmıyorsunuz. Ya benim öyle darbeyle marbeyle itham edildiğim de yok zaten. Buna rağmen haksızlıklara karşı geldiğim için bana geçmiş olsun diyemedi bazıları. Sen neden bahsediyorsun ya? Toplum bu. Nasıl bu hale geldi bu toplum? Bu cemaatlerin yüzünden. Cemaatler insanlara cesaret aşılamadı ki. Hocalar herkesten korkak. Bir toplumun hocaları bu kadar ödlek olursa toplum da tabii ki böyle olur. K H K'lıyım. İhraç olduktan sonra iki yıl kadar ibadetlerim yerine getirdim. Ancak çevremdeki riyakarları gördükçe ibadetlerimi yapmamaya başladım. Kısacası bunlar Müslümansa ben neyim diye sormaya başladım. Bir çıkmazdayım, işsizim, Allah'a yönelemiyorum, ne yapmalıyım? İbadeti herkes çok iyi Müslüman zannettiğin için yapıyordunsa artık yapma. Çünkü çok iyi Müslüman az, riyakar çokmuş. E tamam, o zaman ibadet yapma. İbadeti onlar için mi yapıyordun ki? Onlarda kötülük gördün, Allah'ta da gördün mü? Onların iyi olmadığını gördün, Allah'ın iyi olmadığına şahit oldun mu? Sen ibadeti Allah'a yapıyorsun kardeşim. Filanlar kötü, filanlar kötü, sana ne filanlardan falanlardan. Zaten her dönemde Müslüman, iyi Müslüman azdır. Onlar Müslümansa ben neyim? Şimdi Müslüman ne demek ne demek? Müslüman demek melek demek değil. Her Müslüman da muttaki değil. Müslüman fasık da olabilir. Namaz kılmayan da Müslüman, içki içen de Müslüman. İman esaslarını kabul ediyorsa, tevhidi kabul ediyorsa, Allah'tan başka ilah yoktur, otorite yoktur, tek Allah'ı otorite olarak kabul ediyorum, ondan başka otorite tanımıyorum diyorsa, iman esaslarının tamamını kabul ediyorsa, farzları kabul ediyorsa, yapması değil, kabul etmesi, haramları kabul ediyorsa bu insan Müslümandır. Yani darurat-ı diniye denilen şeyler, gerek iman esasları, gerek farzlar, gerek haramlar. Bunları kabul ediyorsa bu insan Müslümandır. Ve yani insanlar hakkı konuşmuyorlar. İşte K H K'lıyım, ben haksız yere işten çıkartıldım. Evet, dolayısıyla Müslümanların hepsi beni savunmalıydı. Bize yapılan zulmü, haksızlığı dile getirmeliydiler. E peki siz her haksızlığa tepki göstermiş miydiniz muhterem kardeşim? Amerika zalimi Irak'ı işgal etmişti. iki milyon Müslümanı öldürdü. Irak'ı yerle bir etti.
Tepki gösterdiniz mi? Hatta desteklediniz. Peki o ne olacak? Tövbe ettiniz mi? Siz o zaman siyaseten böyle gerekiyor diyordunuz ya. Şimdi de birçok Müslüman siyaseten sizi desteklememeyi uygun görüyorsa ne diyebilirsiniz? Ben böyle siyaseti çiğner geçerim. Ben hiçbir zaman böyle siyaseti kabul etmedim. Ben Amerika'nın Irak işgalinde de lanetledim, tepkimi gösterdim. Bu suçu günahı olmayan bu insanlara böyle zulmedildiği zaman da ben tepkimi gösterdim. Kime zulmedilirse ben tepkimi gösterdim. Bu yüzden hapse atıldım. Hala mahkemem devam ediyor. FETÖ'ye yardım diyerek hala mahkememi kasten uzatıyorlar. Şimdi bu K H K'lı kardeşimiz, sen insanların hepsinin sizin hakkınızı savunmasını istiyorsun, öyle değil mi? Peki siz savundunuz mu? Siz ne Irak'ı savundunuz? Sizi yalnız işten çıkardılar. Bir kısmınızı da hapse attılar. Oradakiler öldürdüler, öldürdüler. Irak'ın başına bombalar yağdırdılar. Namuslarını kirlettiler. Ellerini ayaklarını kopardılar. Evlerini başlarına yıktılar. Analarını babalarını öldürdüler. Hepsine sessiz kaldınız. Şimdi hangi hakla herkesin sizi desteklemesini istiyorsunuz? Ben böyle şeylere bakmadım, destekledim. Zulme karşı gelmek için. Sizin geçmiş hatalarınıza bakmadım. Ama siz bakmalısınız. Tövbe etmelisiniz. Geçmişte biz Irak'ı desteklemedik. Amerikan zalimine tepki göstermedik. Hatta destekledik. Tövbe ediyoruz ya Rabbi demek zorundasınız. Ondan sonra insanlardan destek bekleme hakkınız olabilir. Suriye bu hale geldi. Tepki göstermediniz. Bir milyon insan öldü. Her şeye sessiz kalıyorsunuz. Türkiye'de suçlu suçsuz terörist denilerek bir sürü insan öldürüldü. Onlara da sessiz kaldınız. Tankla girildi mahalleye. Atış yapıldı tankla mahalle içinde. Suçsuz insanlar da öldü. Her ölen terörist miydi? Ona da sessiz kaldınız. Bunun bir sürü şahitleri var. Bunca haksızlıklara sessiz kaldıysanız, bugün size de haksızlıklar yapıldığı zaman sessiz kalmalarına şaşırmayın. Çünkü siz hiçbir zaman haksızlıklara, zulümlere tepki göstermediniz. İsrail Filistin'de o kadar zulmeder. Ne zaman İsrail'in aleyhinde konuştunuz? Bence biraz da öz eleştiri yapın. Günahlarınıza tövbe edin. Eğer tövbe ederseniz umulur ki Allah bağışlar ve milletin de konuşmasını sağlar. Siz toptan, toptan hep beraber, tepeden aşağıya hep beraber tövbeye muhtaçsınız. Ben size yapılan zulümleri kınadım. Ben hapsi göze aldım, size yapılan haksızlıkları dile getirdim. Ben vazifemi yaptım ama herkesten bunu beklemeyin. Evvela tövbe edin. Biz Müslümanlara zulmedildiğinde sessiz kaldık deyin. O yüzden bugün de bize zulüm yapıldığında herkes sessiz kalıyor deyin, tövbe edin. O zaman Allah kalpleri yumuşatır.
Destekleyenleriniz artar. Size iş verenler çoğalır. İşsiz kalmazsınız. Herkesten yiğitlik bekliyorsunuz. Ortamı bilmiyor musunuz? Siz kendinize yapılanı bile konuşamıyorsunuz. Siz zulme uğradık diyorsunuz. Kendinize yapılanı bile internette paylaşmıyorsunuz. Kim hapse atılsa susuyor, ailesi susuyor. Kim işsiz kalsa ödü kopuyor, konuşmuyor. Ona şükrediyor, daha beterinden korkuyor. Siz kendi namınıza konuşmuyorsunuz. Başkalarının sizin için kendini tehlikeye atmasını nasıl beklersiniz? Herkesten benim tavrımı bekliyorlar. Ben Allah böyle yaratmış. Ben böyle yaratılmışım. Herkesten benim tavrımı beklemeyin. Evvela siz kendinize düşen görev yerine getirin. Birçok yerde böyle karşılaşıyorum. Hocam bizi bir tek sen savundun, Allah razı olsun diyorlar. Havaalanında birisi yanıma yaklaştı. Ankara'da mı, İstanbul'da mıydı? Hocam dedi ben askeri hakimim. Ben attılar dedi. Bizi bir tek siz savundunuz, Allah razı olsun sizden dedi. Bunun gibi niceleri. Tamam, ben haksızlığa karşı geldim. Darbeyle şununla bununla alakası olmayan insanlara zulmedilmesine karşı geldim. Ama herkesten bunu beklemeyin. Sen nasıl kendini bile savunmaktan korkuyorsan, millet de korkuyor. Çıt diyene fetö damgası vuruyorlar, içeri atıyorlar. Alakası olsun olmasın. Herkesten bu, bu cesareti beklemeyin. Evvela siz hele başınızdan geçenleri bir anlatın. Haksızlığa uğradıysanız, hakikaten darbeyle şununla bununla bir alakan yoksa, hele başından geçenleri bir anlat, bana böyle böyle zulüm yapıldı de. Sen demiyorsan kimseden de beklemeye hakkın yok. O Müslümanlara kızıyorsunuz ama onlar da kendini mazeretli görüyor. Ne yapalım diyor. Bir de onlar işin içinde olmadığı için tam da inanamıyordu. Belki de yapmışlardır diye düşünüyordur. Şimdi siz diyorsunuz biz yapmadık. Ama halk sizi sizin kadar bilmez ki. Yapmadıysanız da yaptıysanız da halk bilmez ki. O yüzden belki de yapmışlardır diye düşünür, insanlar yaklaşmaz. Selam veren hapse atılıyor. Selam veren hakkında dosya açılıyor. Ha bu mazeret midir? Ben bunu mazeret olarak görmediğim için konuştum. Ama dediğim gibi dün başkalarına zulmedildiği zaman sesini çıkartmayanlar, bugün kendilerine zulüm yapıldığı zaman herkesin tepki göstermesini bekleme hakkına sahip olamazlar. Hoş göreceksin. Sen nasıl başkalarına zulüm yapıldığı zaman sessiz kaldıysan, şimdi de sana zulüm yapıldığı zaman sessiz kalanları hoş göreceksin o zaman. Nasıl zor geliyor değil mi hoş görmek? Tabii zulme uğramışsın. Başkalarına zulüm yapılırken sessiz kalmak kolaydı. Şimdi anladın mı? O mazlum da dün senden destek bekliyordu. Başına bombalar atılan Iraklı da Suriyeli de dün senden destek bekliyordu. Başına gelen anlar.
Ben bu olaylardan, bizim bu hadiselerden önce birine bir iftira atıldığı zaman onları da savundum. Ama onlar beni savunmadılar. Bir tweet atmaya ödleri koptu. Hoca, hoca. Allah'tan korkmuyor, insanlardan korkuyor. Hocalık bu mudur? Ben onu savunmuşum. Benim için bir tweet atmaya ödü kopuyor. Bir geçmiş olsun tweet'i atamıyor. Hapisten çıktığımda bir geçmiş olsun tweet'i atamayan hocalar. Kıymetli kardeşim, sen diyorsun ben işten çıkartıldım. İnsanlardan destek bekliyorsun. Ya benim öyle darbeyle marbeyle itham edildiğim de yok zaten. Buna rağmen haksızlıklara karşı geldiğim için bana geçmiş olsun diyemedi bazıları. Sen neden bahsediyorsun ya? Toplum bu. Nasıl bu hale geldi bu toplum? Bu cemaatlerin yüzünden. Cemaatler insanlara cesaret aşılamadı ki. Hocalar herkesten korkak. Bir toplumun hocaları bu kadar ödlek olursa toplum da tabii ki böyle olur. Cesaretli konuşmalara bazen kızıyorlar. Şöyle olmaz, böyle olmaz azizim, şöyle konuşmayalım, böyle konuşmayalım. İşte öyle konuşmadınız mı siz dün? Öyle konuşuyordunuz. Cesaretli konuşmaları yanlış buluyordunuz, öyle değil mi? O zaman şimdi buna razı olacaksınız. Siz dün cesaretli konuşmalara razı değildiniz. Bugün öyle olmaz, şöyle olur, böyle olur, kendimizi gizlemeliyiz falan filan diyordunuz. İşte şimdi sizin o öğrettikleriniz sayesinde toplum da kendini gizliyor ve size destek vermiyor. O zaman neden kızıyorsunuz? Şimdi bu kardeşimiz diyor ki ya hocama bir soru sordum. Hocam içini boşalttı. E ne yapayım? Haksız mıyım yani? Sen dertlisin tamam, Allah kurtarsın. Ama ben de dertliyim ya. Sen kendi namına dertlisin. Ben bu Müslümanların hepsi namına dertliyim. Ama millet işte bunlar ne biçim Müslüman falan filan deyip de Allah'a yönelemiyorum demek ne demek yani? Allah'ı mı suçluyorsun? Allah kitabıyla sağlam Müslümanlar yetiştirmek istiyor. Ama Müslümanlar Kuran okumuyor. Sen Allah'a mı kızıyorsun? Müslümanlara bakıp da Allah'a mı kızıyorsun? Allah mı böyle Müslüman modeli istedi? Kur'an'daki Müslüman modeli vallahi billahi bugünkü Müslüman değil. Bir defa şöyle Allah'ın kitabını açın bir okuyun ya. Allah rızası için bir mealden. Bakın bakalım Allah'ın istediği Müslüman modeli mıymıntı Müslüman modeli mi? Korkak, ödlek Müslüman modeli mi? Yoksa cesur Müslüman modeli mi? E, Allah kitabında cesur Müslüman modeli istediğini belirtiyor. Bizi o hale getirmeye çalışıyor ama kimsenin Kuran okuduğu yok. Hocalar başta aman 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 hiçbir şey konuşmazlar. Hocalar böyle olursa cemaate tabii böyle olur.